Bir dakikadan herkese merhaba. Bugün Netflix'te yayınlanan Tinder Avcısı belgeselini inceleyeceğiz. Bildiğiniz üzere Netflix bünyesinde kurgu bulundurmayan bir belgesel pek popüler hale gelmiyor. İşte bu durumu platformda bozan bir yapım ortaya çıktı. Tinder Avcısı isimli belgesel 2 hafta boyunca listelerin en zirvesinde yer almayı başardı. Tinder Avcısı şu anda 94 ülkede bir numaralı film olarak yer alıyor. Bu noktada ABD ve Birleşik Krallık'ta listelerin zirvesini kaptı. Netflix artık yıllarca akılda kalıcı taş gibi senaryoları olan yapımlar yerine bu tür güncel, hareketli ve interaktif yapımlara parayı basıyor. Tinder Avcısı da onların arasına girmeyi başardı. Hem gerçek bir şeyler izliyoruz hem de vay be neler dönüyormuş meğer diye söylenip şaşırıyoruz. Olayın başrolleri konuyu anlattıkça daha fazla sürükleniyoruz ve belgeseli bir oturuşta izleyip bitirmişiz bile. Filmin öyle bir sürükleyiciliği var ki işte şimdi bitti dediğimiz an konu daha da büyüyor ve bizi şaşırtarak ilerlemeye devam ediyor. İzlediğim şeyin bir belgesel olduğunu bildiğim halde tıpkı bir gerilim filmi izliyormuşçasına gerildim diyebilirim. 2 saatlik bu belgesel film bir eşleşme uygulaması olan Tinder üzerinden Simon Leviev isimli yakışıklı genç ve ultra zengin bir adamla eşleşen farklı ülkelerdeki birçok kadını konu alıyor. Lüks arabalar, özel jetler ve ünlü oteller derken kadınlar kendilerini beyaz atlı zengin bir prensle yan yana özel jette bulunca fazlasıyla etkileniyorlar. Fakat bu rüya gibi hayat bir süre sonra tam tersine dönmeye başlıyor. Peki o Simon Leviev gerçek mi? Leviev 2019'da İsrail'de 15 ay hapis cezasına çarptırılıyor. Fakat iyi halden 5 ay yatıp çıkıyor. Çıktıktan sonra da zengin ultra lüks hayatına devam ediyor. Her yerde ifşa olmuşken, görülmemek için sakal bırakırken bu adam nasıl oluyor da birden zengin hayatına devam edebiliyor? Simon bir elmas şirketinin CEO'su olmadığına göre kadınlardan birini bir çırpıda bu şirkette çalışan olarak gösterip ona nasıl kart çıkartabiliyor? Ya da bir kadından aldığı 50 bin doları diğer kadın ile harcıyorsa bu adam bunca Ferrari'yi, özel jeti nasıl karşılıyor? Tamam, saatler sahte fakat araçlar başkasından 50-100 bin dolar alarak bu değirmen döner mi? Bu arada Simon'un cezasının bu kadar az olmasının nedeni yaptığının tam olarak dolandırıcılık sayılmaması. Yani kanun önünde hepsinden borç almış gibi görünüyor. Karşıdakilerin sevgisini kazanıyor ve onlardan para istiyor. Aslında 15 ay ceza yemesinin nedeni kadınların telefonda savurduğu bedelini ödeyeceksin tehditleri.
Kanka bedelini ödeyeceksin.
Ne bedeli kanka?
Ödeyeceksin kanka bedelini.
Çekici, zeki ve komik sıfatlarıyla bilinen Simon'un izlediği yol ise oldukça basitti. Jetler, yatlar, onlarca koruma ve yardımcı, lüks oteller ve daha pek çoğu ile sükseli yaşantısını karşısındakine ispat ederken onları içten içten işlemeye başladı. Peşinde bir takım yabancıların olduğunu ve günden güne tehdit mesajlarının arttığını söyleyerek karşısındaki kişilerin insani boyutunu test etti.
Ölüm ile korktuğu kişilerden ne koparabilirse kopararak milyon dolarlarla yeni hayatlara girdi. Ve bu durmadan devam etti. Farklı isimler, mekanlar, yardımcılar ile yıllar süren bir padişahlık dönemi yaşadı. Pandemi başında yakalanıp kısa süreli hapse atılsa da salgın gereklilikleri gereği kısa bir süre sonra tahliye edildi. Bu belgeseli izleyen kişilerin yorumları ne olmuş, gelin birlikte bakalım. Demet Akalın demiş ki Netflix'te Tinder Avcısı bildiğin her gün izlediğimiz Müge Anlı. Nasıl o kadar sahtekar olup milleti dolandırıp hala aynı hayatı yaşayabiliyor pek anlamadım. Tabi burada imla hataları da var. Devam ediyorum. Başka bir kullanıcı da demiş ki ya gerçekten dünyanın her yerinde kadınların duyguları sömürülüyor. Medeniyet seviyesi, gelişmişlik, yetişme tarzı fark etmiyor. Sevilme ihtiyacı tüm kadınlarda aynı ve hep sömürülüyor demiş. Doğru demiş. Devam ediyorum. Netflix'teki Tinder Avcısı belgeseli acaba kadın düşmanı kurgu bir hikaye mi? Yoksa bu dolandırılan kadınların bu kadar hevesle dolandırılmak istemeleri gerçekten gerçek mi? Kredi üstüne kredi çekiyor kadınlar. Ya annene babana çekmezsin o parayı demiş. Kardeşin kefil olursa belki demiş. Tinder avcısını izliyorum. Kadınlardan duygusal salaklık ameliyatla alınsın diyorum. Bu nedir arkadaş ya demiş. Bir başka kullanıcı da demiş ki Netflix'te Tinder Avcısı isimli bir belgesel var. Kendini zengin iş adamı gibi tanıtan profesyonel dolandırıcının hikayesi. Özel partiler, jetler, araçlardan sonra başı belada gibi para isteyerek kadın dolandırıyormuş. Instagram'ı falan tam milyarder gibi. Bir bakayım dedim, hala aktifmiş. Bu arada ben de bakmıştım, hala aktif.
Atsaydım zaten.
Bir dolandırılsaydı. Devam ediyorum. Netflix'teki Tinder Avcısı olayı gerçekse herif nasıl hala salına salına geziyor ben anlamadım demiş. Bir başka kullanıcı da demiş ki dünyanın her yerinde aynı. İnsanlar duygusal boşlukları değerlendirir ve çekirge gibi bir yere kadar sıçrar. Simon da yakalandı işte. Biri demiş ki cümle zaten ay diye başlamış. Ay Tinder Avcısı izledim. İnsanlar çok korkunç ve ayrıca enayi. Vallahi kadınlar da para avcısı olacakken dolandırılmış. İnsanlar maalesef kadınların tehdit alması çok korkunç ama kendileri de kaşınmış. İlk günden özel jete binmek ne demiş. Başka bir kullanıcı demiş ki Tinder Avcısı olayından anlaşıldığı üzere kendini öve öve bitiremeyen, şu kadar zenginim diyen herkesten uzak durulmalıdır ki en sevmediğim insan tipi mal varlığıyla övünmeye çalışan insanlar ve dolandırıcılar da hep bunlardan çıkıyor. Ben boşuna hep öylesini görünce topuklamıyordum. Nazlıcan da demiş ki Netflix'te Tinder Avcısı diye bir yapım var. Adam bir sürü kadını milyonlarca dolar dolandırmış. Vaktiniz varsa mutlaka izleyin. Bu arada hala aktif Instagram kullanıyor. Suçlanmamış demiş. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere.